Bu sabah pencerelerimizi Gümüşhane'ye açtık. Sarp ve yüksek Zigana dağlarının eteklerine kurulu bu kent. Gümüşhaneliler tarih boyunca mertliğin, kahramanlığın örneklerini vermişlerdir. Gerek Kurtuluş Savaşımızda, gerekse ondan çok önceleri yurtlarına karşı girişilen her harekete mertçe karşı koymuş, bu tecavüzleri kahramanca durdurmuşlardır. İklim, bu bölgenin insanlarını daha çocukluklarından başlayarak etkisi altına alır. Halk, Anadolu insanının mütevazi yaşantısını sürdürür. Onun çarşısında, pazarında bu yaşantının izlerine rastlamak daima kabildir. İklim yüzleri germiş, bakışları çelikleştirmiştir ama kalplere tesir edememiş, onun yumuşaklığını, hoşgörülüğünü silememiştir.
Evet, şu bir gerçektir ki, Gümüşhane elması dünyada az rastlanır bir nefasete sahiptir. Böyle yüksek dağlarla çevrili olan kent, tabiatın ona bahşettiği bu imkanlardan yararlanmasını bilmiş, müsait yerlere yaptıkları pistlerle hemen her Gümüşhaneli iyi bir kayakçı olarak yetişmiştir. Bu sporun daha da gelişmesi için her yıl bir kayak festivali yapılır Gümüşhane'de. Festival şehir içinde yapılan geçit resmiyle başlar. Törene katılanlar hep birlikte atanın anıdının olduğu yere gelirler ve anıda çelenk koyarlar. Daha sonra çam ormanları ile süslü sarp ziganalara çıkılır. Burada çeşitli kategoriler üzerinden yarışlar yapılır.
Bu yılda yapılan yarışlardan sonra düzenlenen gecede vali bir konuşma yaparak festivale katılan sporculara teşekkür etmiş, daha sonra derece alanlara armağanlarını dağıtmıştır.